Kadınlar e, hayat tarzını e, düzene koymakla başlamalı bence. E, eğer düzensiz bir e, hayatı varsa biraz daha düzenli yaşamaya çalışmalı. Yani neyi kastediyorum? En az sekiz saat uyku düzenini e, korumalı. E, yorucu egzersizlerden kaçınmalı. Ki mesela bu dönemde işte dalmak gibi e, ya da işte sauna gibi aşırı sıcak ve buharlı ortamlardan kaçınmasını öneriyoruz. Çok ağır aktivasyon gerektiren sporları yapıyorsa, maraton koşuculuğu falan gibi bunları kısa süreliğine terk etmesini öneriyoruz. Daha rahat, daha sedanter ve düzenli bir hayatı benimsemeli. Beslenmesine her zamankinden daha özen göstermeli. Dengeli ve düzenli bir beslenme rejimini benimsemesi çok önemli. Herhangi bir kronik hastalığı varsa bu konudaki ilgili uzmanın vizitini mutlaka yapması çok önemli. Kullandığı ilaçların gözden geçirilmesi, eğer gebelik açısından sakıncalı herhangi bir ilaç varsa bunun tedavi rejiminden çıkartılması yine öneriler arasında. Eğer kullanıyorsa alkol ve sigara alışkanlığını terk etmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü hem gebe kalabilirliği olumsuz yönde etkiliyor hem de gebe kaldıktan sonra gebelik sürecinde birçok olumsuz etkisi var alkol ve sigaranın. Yani kullanıyorsa tabii ki bağımlılık yapan bir takım ilaçlar, uyuşturucu maddelerden de uzaklaşılmasını tavsiye ediyoruz. Herhangi bir kronik hastalığı veya enfeksiyon hastalığı varsa bunun gebelik öncesinde tedavi edilmesi de öneriler arasındadır. Bir de obezite dediğimiz aşırı şişmanlık durumunda kilo vermeye, bir diyetisyen kontrolünde kontrollü bir şekilde kilo vermesi tavsiye edilir. Bu kilo vermenin hiçbir zaman bilinçsiz bir şekilde aşırı beslenme bozukluğu getiren tarzda katı diyetlerle de olmamasını yine öneriyoruz.